Evet sevgili çocuklar, bugün yeni bir derste sizinle yeniden birlikteyiz. Ama artık 3. sınıf olduk ve yeni eğitim öğretim yılı başladı. Hepinize hayırlı olsun. Evet, ilk dersimizi Türkçeden aldım. Daha önceden hece bilgisi, satır sonuna sığmayan kelimeler, alfabetik sıralama konularını anlatmıştım. Şimdi onlarla ilgili soru çözümüne geçiyoruz çocuklar. Evet biliyorum gıcık, evet bakar mısınız çocuklar, ben 3. sınıf oldum diyor. Sizin gibi o da 3. sınıf olduğunu sanıyor. Aslında o hala 5, 6, <laughs> daha doğrusu o 6 yaşına girdi, okul öncesine gidecek ama kesinlikle çok heyecanlı belli ki sizlerle 3. sınıf olduğunu sanıyor. Evet. La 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 la. Gördüğünüz gibi Bıcıkla gıcık çok mutlular çocuklar. Sizinle tekrar bir araya gelmekten çok mutlular. Demek ki bu sene yine bizimleler. Evet, soruyu okuyalım bakalım. Aşağıdaki verilen kelimelerden, aşağıda verilen kelimelerden hangisi tek hecelidir? Burada önemli olan özellikle şu kelime çocuklar, tek heceli. Evet, şimdi heceleyelim bakalım. Üstünde heceleyelim kelimeleri. Evet. Bir kere zaten çocuklar hatırlıyorsanız bir hecedeki ünlü sayısı bize kelimenin bir kelimedeki ünlü sayısı bize kelimenin hece sayısını verirdi. Şimdi bir o yöntemle yapalım, bir de heceleme yöntemiyle yapalım. A ünlü, I ünlü. O zaman bu nedir? İki hece. 4 kelimesinde Ö ünlü, D ve R, T ünsüz. O zaman bu ne? Bir hece. Sarı kelimesinde A ünlü, I ünlü, iki hece. Bu durumda sorumuz tek heceyi içeriyordu. Bir heceli kelime B şıkkında çıktı gördüğünüz gibi. Zaten eğer şöyle hecelersek arı, biraz kalınlaştırayım. Arı iki hece, 4 tek hece, sarı. Gördüğünüz gibi ağzımızdan bir çırpıda çıkan bir tek 4 kelimesi oldu çocuklar. İki yöntemle de bulabiliriz ama pratik olması açısından her zaman ünlü sayısına bakmanız bu konudaki soruları daha hızlı yapmanıza, daha emin yapmanıza yol açar çocuklar. Geçelim ikinci sorumuza. Evet, ikinci sorumuzda yine bir Yukarıdaki kelimelerden hangileri hecelerine doğru ayrılmış? Yine bir heceleme sorusu var. Evet, hecelerine ayrılmaya bakıyoruz. Şimdi çocuklar, kurt. Ağzımızdan bir çırpıda çıkan, bakın tek ünlüsü olan ve tek başına bir hece oluşturan bir kelime. Kurt. Bunun bölünmesi mümkün değil. Bir hecelileri ortadan bölemeyiz. Dört harfli olsa bölemiyoruz çocuklar bunu. İlkokul kelimesine bakalım. Normalde ilkokul şöyle yazılır. Ayırdığı için mantıklı düşünemeyebilirsiniz. Siz de tavsiye ederim kelimeyi birleşik yazın ve düşünün. İlkokul. Çocuklar, birleşik kelimelerde ilk ve okul kelimesinden oluşan bir birleşik kelime ilkokul kelimesi. Birleşik kelimelerde her kelimeyi kendi arasında hecelemeyiz. Artık birleşmiştir. Yeni bir kelime yapmıştır ve biz yeni heceleme şeklinde hecelemeliyiz. İlki bir heceli, okulu da okul şeklinde heceleyemeyiz çocuklar. Bu şekil heceleme kesinlikle nedir? Yanlıştır. Çünkü bu artık nedir çocuklar? Artık yeni bir kelimedir. Birleşik bir kelimedir. Heceleme sistemi tek tek olduğu zamanki gibi olmaz. İl, ko, kul şeklinde olur. Evet, sor u. <laughs> Soru olması gereken bu. Traktör. Doğru. Evet, bu durumda hangileri doğru? Kurt doğru. Soru yanlış. Traktör doğru. Evet, sorumuz hangisini soruyordu? Hangileri doğru ayrılmıştır hecelerine diyor. 1 ve 4. 1 ve 4 şıkkı doğru cevabımız. Evet. Oo, bıcık burada çocuklar. Pardon, gıcık, dilim sürçtü. Gıcık tabağı görür görmez. 5 yaşı, 6 yaşında ya çocuklar. Derse başladık ama başlar başlamaz acıktı. Tabağı görür görmez kaşığını çıkarmış, beslenme saati sandı. Evet. Siz de birinci sınıfa başladığınızda öyleydiniz biliyor musunuz? Hemen beslenmeyi çıkarma gayesindeydiniz. Evet. Hayır gıcık. Şu anda soru çözüyoruz.
Üçüncü sorumuza, yeni başındayız daha, üçüncü sorudayız insaf. Aşağıda görseli verilen kelimelerden hangisi sözlük sıralamasında diğerlerinden önce gelir? Sözlük sıralaması sorusunda kesinlikle çocuklar alfabeyi yazmamız şart. Hemen alfabemizi yazıyoruz. A, B, C, Ç, D, E. Siz bunları ezberlemiştiniz zaten. Mutlaka ezberlemelisiniz. Ezberlemeyen varsa çocuklar mutlaka alfabetik sıralamayı ezberlemelisiniz. Yoksa soruları bu konuda çözemezsiniz yavru güllerim. Evet. Bizi izleyen herkese söylüyorum. Bu tür soruları yapabilmek için kesinlikle alfabetik sıralamayı ezbere bilmek ve alfabetik sıralama sorularında alfabeyi yazmak mutlaka şart. Evet, P yanlış oldu. R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet. Galiba V, Y, Z'nin önüne geldim. Neyse. Çocuklar, şimdi kelimelerimizi şekil olarak, görsel olarak verilmiş kelimelerimizin isimlerini yazıyoruz yavrularım. Hemen yazıyorum. Çok güzel. Tabak. Evet, bu ne? Kaşık. Çok güzel. Peki bu ne? Çatal. Bunu üste yazayım. Alfabe ile karışmasın. Evet, çatal. Bunlar yemek sırasında kullandığımız araç gereçler. Şimdi biz ne yapıyorduk? Sözlük sorularında hemen kelimelerin ilk harfini yuvarlak içine alıyorduk çocuklar. Aynısını burada da yapıyorduk. T harfini yuvarlak içine aldık. K, evet, K'yi de hemen yuvarlak içine aldık. Ç, Ç'yi de hemen yuvarlak içine aldık. Gördüğünüz gibi sıralama ortaya çıktı çocuklar. İlk kelimemiz çatal. İkinci kelimemiz K ile başlayan kaşık. Üçüncü kelimemiz tabak. Evet, işte biz doğru sıralamayı yaptık. Hangisi önce geliyormuş? Çatal. C şıkkı doğru cevap çocuklar.
C şıkkımız doğru cevabımız. Şöyle yanına çentik atarsam sanırım daha doğru olacak. Devam edelim. Yukarıdaki kelime satır sonunda kaç numaralı okun gösterdiği yerden bölünemez? Evet, nihayet Vıcık göründü. Tek başına nihayet bize katılabildi. Ben, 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 ben. Biliyorsunuz Vıcık, Gıcık'tan daha büyük çocuklar. O gerçekten 3. sınıfa gidiyor sizinle birlikte. Evet, o yüzden pek hevesli, pek istekli ve çok güzel de anlamış ki soruyu güzelce çözmek istiyor. Hatırlayalım çocuklar. Hecelemede satır sonuna sığmayan kelimeleri hece bitiminden kesebilirdik kısa çizgiyle. Ama bir şart vardı çocuklar, bir farklı durum vardı. Bir tek diyordu ki tek heceli, tek harfli hecelerden sonra kesilme olmaz. Yani tek harf olan hece satır sonunda bırakılarak kesilip devamı aşağı yazılamaz. Yani tek harfli hecemiz var mı? Var. Demek ki birinci yerden, kuralımız gereği birinci yerden kesilme olmaz. Kesilme olmaz. Ama ikinciden kesebiliriz, üçüncüden kesebiliriz. Tek harfli hecelerden sonra kesme olmaz. Kuralımız buydu. Teşekkür ederiz Gıcık aramıza katıldığın için. Videoları çok güzel takip ettiğini biliyorum, haber alıyorum. Evet, sen öğrendiysen benim çocuklarım da öğrenmiştir. Burada bizi seyreden tüm arkadaşların öğrenmiştir. Evet çocuklar, aşağıdaki görselleri verilen kelimelerden hangisinin harf sayısı diğerlerinden fazladır? Evet, görselleri verilen kurbağa, kaplumbağa, kelebek. Üçü de normalde uzun kelime. Biz harf sayısını tespit etmek için çocuklar, harf sayısını tespit etmek için kesinlikle ne yapmamız lazım? İsimlerini yazmamız lazım. Hadi bakalım altına isimlerini yazalım. Ne yazıyoruz? Bunun adı kurbağa. Kurbağa diye söylüyoruz ama yumuşak G'yi unutmuyoruz orada. Kap, lum, ba, ga. K, L, bek. Evet, şimdi harf sayısını belirlemek için çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, bu ne? 7 harf.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 harf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 harf. Evet çocuklar, ikisi birbirinin aynı olan kurbağa ve kelebek. Oysaki kaplumbağa ismi harf sayısı bakımından en uzun kelime oldu. Evet, doğru cevabımız B. Severiz üçünü de. Kaplumbağa ve kelebek çok daha tercihimdir çocuklar. Hadi bakalım 6. sorumuzu çözmek üzere ilerleyelim. Alfabemizdeki ünlü harflerin tamamı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Ünlü harfleri bir sayalım çocuklar. A, E, I, I, O, Ö. Devam edin. U, Ü. Evet. A, E, I, I. İ nerede? Bu değil çocuklar. Hayır. A, E, I, I yok. O, Ö, U, Ü. Bu da değil. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Doğru cevabımız gördüğünüz gibi C şıkkı çocuklar. Devam edelim. Aşağıda görselleri verilen kelimelerden hangisinin sesli harf sayısı sessiz harf sayısına eşittir? Bu çocuklar görseller veriliyorsa isimleri mutlaka altına yazılmalı. İsimlerin altına yazmazsanız bu soruları çözemezsiniz yavru güllerim. Kafanızdan yapmaya kalkmayın. Unutmayın, kişi gördüğüne çok daha doğru cevap verir. Evet. Hadi bakalım isimlerini yazıyoruz yavru güllerim. Do, ma, tes. Evet. Televizyon. Evet, tek tek yapalım. Evet. Bir sessiz, iki sessiz, üç sessiz, dört sessiz. Dört sessiz. Bir sesli, iki sesli, üç sesli. Gördüğünüz gibi A şıkkında eşit değil. Eledik bunu. Evet. Televizyon kelimesini yapmak istiyorum. Bir sessiz, iki sessiz, üç sessiz, dört sessiz, beş sessiz, altı sessiz. Bir sesli, iki sesli, üç sesli, dört sesli. Evet, dört sesli. Bu da elendi gördüğünüz gibi. Bir sessiz, iki sessiz, üç sessiz, dört sessiz.
Bir sesli, iki sesli, üç sesli, dört sesli gördüğünüz gibi eşit olan tek. Çocuklar ayakkabı söylerken tek K gibi söylüyoruz ama doğrusu ayakkabı şeklindedir. İki tane K var. Eğer ayakkabı yazsaydık eşit olmayacaktı. Gördüğünüz gibi doğru cevabımız ne? B şıkkı. Evet, devam edelim. Satır sonuna sığmayan kelimelerin yazımı ile ilgili aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Satır sonuna sığmayan kelimeler hece bitiminden bölünür. Öncelikle kelimeyi yazalım çocuklar. Pırasa. Evet. Pırasa. Gördüğünüz gibi pırasa değil. Pırasa. Bu yanlış, tespit ettik. Battaniye. Evet. Batta. Şu şeyi kırmızıyla yapayım. Battaniye. E harfini yanlışlıkla silmişim. Şurada da pırasa. Evet. Kırmızıyla daha güzel olacak. Pırasa. Şimdi bir de hanım eli. Bu da birleşik çocuklar. Hanım eli kelimelerinden oluşmuş iki kelimelik bir birleşik kelime. Onun da hecelenmesi çocuklar gerçek halinden farklıdır. Yani hanım kelimesini hecelediğimizde hanım, eli kelimesini hecelediğimizde eli, ama birleşik olduğunda farklı hecelenir. Şimdi heceleyelim, göreceksiniz. Hanım, pardon. Hanı, meli. Bakın ben bile arada bir yeniliyorum. Hanı, meli. Gördüğünüz gibi çocuklar doğru hecelendi ama hanı, evet, hanıdan sonra bölünebilir. Meli aşağı, bu doğru. Evet, bat, evet, buradan da bölünebiliyor. Doğru. Pır asa bölünemiyor. Yanlışlık yapılan nedir çocuklar? A şıkkıdır. Bu doğruydu, bu doğruydu ama yanlış olan biz önce çarpı koyduk ya, yani bunun yanlış olduğunu söylemiştik. Zaten sorumuzda yanlışı soruyor. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A. Dokuzuncu soruya geldik çocuklar. Aşağıdaki kelimelerden hangisi sözlükte uçurtma kelimesinden önce gelir? Uçurtma kelimesinden önce geleni tespit etmek için alfabetik sırayı hatırlamamız lazım. Hemen şuradaki boş yere yazalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, R, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, şimdi uçurtma kelimesinden önce. Uçurtmayı şurada bir işaretleyelim önce çocuklar. Uçurtma bu. Odunu işaretleyelim. Odun. Ütüyü işaretleyelim. Ütü. Vantilatörü işaretleyelim. Vantilatör. Sıralama gördüğünüz gibi O ile başlıyor. Odun, uçurtma, ütü, vantilatör şeklinde uçurtmadan önce gelen hangisi çocuklar? Gördüğünüz gibi evet A şıkkı. Çocuklar gıcık sözlük getirmiş bize. Sözlük sıralaması sorusu olduğu için yardımcı olmak adına bize bir sözlük getirmiş. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz gıcık. Evet, devam edelim. Yandaki kelimeler sözlük sırasına koyulurken hata yapılmıştır. Evet, hata yapılmış, bunu biliyoruz. Doğru olduğunu düşünmeyeceğiz. Doğru sıralama için kaç numaralı kelimelerin yer değiştirmesi gerekir? Demek ki bu sıralama yanlış. Kaç numaralı kelimeler yer değiştirirse doğru olur, onu soruyor. Alfabetik sıralama der demez biz ne yapacağız? Hemen alfabemizi yazacağız. Hiç üşenmeyin çocuklar. R, S, Ş, O, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, gördüğünüz gibi alfabetik sıralamayı çok çabuk bir şekilde yazdım alfabeyi. Şimdi kapı, bakın çocuklar, ilk harfleri aldım. Bunlar neydi? İlk harfler aynıysa ne yapıyorduk çocuklar? İptal ediyorduk. Onları üstünü çizdik. Sonraki harfleri yuvarlak içine alalım. Hadi bakalım, onları da farklı renkle alalım ki karışmasın. Şöyle bir yeşille alalım. Evet, daha net olsun yavru güllerim. A, A, A. Bu da aynı. O da olmadı çocuklar. Hemen üstünü yine çiziyorum. Bu da gitti. Şimdi üçüncü harfleri yuvarlak içine alalım. Onu da nasıl bir şeyle alalım? Morla alalım. Ne dersiniz? Evet, bakın. Morla aldık üçüncü harfleri. Şimdi üçüncü harfler farklı. Hadi bakalım sıralamayı şey yapalım. P, Çok güzel. S çok güzel. R, üçü bir arada yapıştılar birbirlerine. Ben bunları şöyle yapmak istiyorum çocuklar. Evet. Şununla da ayrı karışmasın. Şununla da ayrı yapayım. Hatta biraz daha şöyle yapayım. P, R ve çocuklar S. Renklerini farklı yaptım ki ayırt edebilelim. Şimdi söyleyin bakalım. Evet. P mi? Yoksa R mi? Yoksa S mi? Önce. Evet. Hangisi? Bunların rengini herhalde karıştırdım. P öncelik sırası. Tamam, bu doğru yerde. Bu ne yaptı? Bu doğru yerde çocuklar. Peki kasa gördüğünüz gibi üçüncü olması gerekirken ne yapmış çocuklar? İkinciliğe çıkmış. Sen yanlış yerdesin kasa. Üzgünüm. Karga bir üstte olmalıydı. Demek ki 2 ile 3 yer değiştirmeliydi çocuklar. 2 ve 3 cevabımız doğru. Evet çocuklar, şimdi size Vıcıkla Gıcık bir soru hazırlamışlar ve size hem bay bay ediyorlar, Allah'a ısmarladık ya da sizi uğurluyorlar, güle güle diyorlar. Hem de size bir eğlenceli soru hazırlamışlar, çözmenizi istiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi burada bir harf boşluğu var, üstünde sayılar var. Bu sayılar neydi? Hatırlayın, ben size özellikle ezberleyin diyordum. Alfabemizdeki harflerin sırası. Demek ki bu sayıların bulunduğu harfleri buraya yazarak bu şifreyi çözebilirsiniz. Hadi bakalım, size kolay gelsin. Bıcıkla Gıcık'a da teşekkür ederiz size bu eğlenceli soruyu hazırladıkları için. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Alfabetik sıralamanın ne kadar önemli olduğunu, onu bilmeden bu tür soruları çözemeyeceğimizi gördük çocuklar. Lütfen alfabeyi ezberleyin, oyunlaştırın. Kardeşinizle, ablanızla, annenizle, babanızla sayı bildirerekten alfabetik sırayı da öğrenebilirsiniz. Alfabe sorularını yaparken mutlaka alfabeyi yazınız.
Böylece yanlış yapma ihtimalinizi sıfırlarsınız. Özellikle verdiğim davranışları, söylediğim davranışları, tavsiye ettiğim davranışları yaparsanız bu tür soruları hiç kaçırmazsınız. Çok daha rahat çözersiniz. Bu konuya daha hakim olursunuz. Evet, sizleri çok seviyorum çocuklar. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Evde kalın çocuklar.